Seçim çalışmalarını sürdüren Cumhuriyet Halk Partisi Edirne Milletvekili adayı Okan Gaytancıoğlu, Keşan'da çeşitli ziyaretlerde bulundu. Keşan Belediye Başkanı Mehmet Özcan, İlçe Başkanı Erdoğan Gümülcineli ve İl Genel Meclis üyeleri, belediye meclis üyeleri ve partililerle Keşan Seçim Bürosu'nda kortej eşliğinde Mustafa Kemal Paşa Mahallesi'ne yürüyen Cumhuriyet Halk Partisi birinci sıra milletvekili adayı Doçent Doktor Okan Gaytancıoğlu ilçede mahalle sakinleri tarafından karşılandı. Milletvekili adayı Gaytancıoğlu, yaşanacak bir Türkiye'yi ezilenlerle kuracağız, işçilerle, köylülerle, emeklilerle, yoksullarla kuracağız. Bizim iktidarımızda zengin daha çok zengin olmayacak, fakirler zenginleşecek, üreten ve halkça bölüşen bir Türkiye'yi hep birlikte kuracağız dedi. Aday Okan Gaytancıoğlu daha sonra diğer kahveleri de gezerek çalışmalarını sürdürdü.